Ekonomi krizde ve ağır aksak gidiyor. Bıçak sırtı dengede gidiyoruz ve kendileri de farkındalar bunu, bıçak sırtı dengede gittiğimizi ve bir yıl kadar bu bıçak sırtı gidebilir mi diye düşünüyorlar. Kur korumalı mevduat sistemiyle de bu yamayı yaptı. Ama kısa bir süre çözüm oldu ve bu yamaya ilave olarak Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında dört aydır arka kapıdan dediğimiz yöntemle müdahale ediyor. E başka türlü şansları da yok. Bu parayı bulmak zorundalar. Bulamazlarsa kurda çok ciddi bir sıçrama olacak. Bu sıçrama da seçimi kaybettirebilir.
Eee, peki siz şimdi dolardan isterseniz biz yine konumuzla başlayalım. Bu açıklamaların bir kere öncelikle dolara bir yansıması olur mu sizce veya ekonomiye çok ciddi, eee, rakamsal olarak yansıması olur mu sizce?
Ekonomiye çok ciddi yansıması olacağını sanmıyorum. Çünkü ekonomide zaten dolar kurunu tetikleyecek o kadar çok şey var ki.
Hı hı.
Bu açıklamalar dediğiniz gibi rakam da çok küçük. Onun için e, herhangi bir etkisi olmayacaktır ve olmadı da zaten dolar kuruna şu an akşam saatlerinde yapılan açıklamalar. E, dolar kurunu tetikleyen o kadar çok şey var ki e, bunun herhangi bir etkisi olacağını düşünmüyorum.
Evet. Doğru söylüyorsunuz. O kadar çok şey var ki buna sıra gelene kadar belki rakam çok yüksek olsaydı bir anda şok etkisi yapardı. <chuckles> Dediğiniz üzere. Peki, eee, önümüzdeki günlerde bizi neler bekliyor? Dolar hani on beşi kırdı, kıramaz, kıracak falan, müdahaleler, para harcamalar, işte Merkez Bankası, siz de tweetlerinizde çok güzel paylaşıyorsunuz. Hem rezervler hem, eee, borçları, alım gücü meselesini. Eee, on altıyı kırdı. Yukarı doğru da kafasını uzattı. Gitmeye de devam ediyor. Ne öngörüyorsunuz?
Şimdi zaten ekonomi krizde ve ağır aksak gidiyor. Bıçak sırtı dengede gidiyoruz ve kendileri de farkındalar bunu, bıçak sırtı dengede gittiğimizi ve bir yıl kadar bu bıçak sırtı gidebilir mi diye düşünüyorlar. Fakat bir yerde patlak vermesinden de ciddi boyutta korkuyorlar. Şimdi bir patlak verdi yirmi bir Aralık'ta. yirmi bir Aralık'ta patlak verdiğinde bir şekilde müdahaleyle ve kur korumalı mevduat sistemiyle o sıçramayı bir önlediler. Fakat önlediler de tabii ki geçici. Zaten tüm hükümetin yaptığı tüm çözümler palyatif çözümler, geçici çözümler. Ee, gerçekten sorunun araştırıp sorunun derine, derine bilgi sahibi olup da yeni bir önlem getirme veya iktisat politikalarındaki önlemleri yapma diye bir derdi yok. Neresi açık veriyorsa oraya yama yapma derdinde. Kur korumalı mevduat sistemiyle de bu yamayı yaptı. Ama kısa bir süre çözüm oldu ve bu yamaya ilave olarak Ocak, Şubat, Mart, Nisan aylarında dört aydır arka kapıdan dediğimiz yöntemle müdahale ediyor. Kamu bankaları ve kamu kurumları kanalıyla. İlk üç aylık dönemde yirmi dört buçuk milyar dolar olduğunu müdahalenin net bir şekilde Haluk Bürümcekçi açıkladı zaten, yirmi dört buçuk milyar dolar. Ondan sonraki rakamlarda ben de vurguladım. Nisan ayında on on iki milyar dolar müdahale oldu. otuz beş milyar dolar bir müdahale var. Mayıs ayındaki rakamlar henüz net değil ama Mayıs ayında geçen hafta beş milyar dolar olduğunu söyleniyor müdahalenin. Bu hafta ne kadar olduğu belli değil. Yani rakam kırk milyar doların üzerine çıktı. dört, dört, dört buçuk aylık dönemde kırk milyar doların üzerinde müdahale var. Şimdi bir taraftan döviz getirmek için ciddi önlemler alıyorlar. Merkez Bankası'na döviz kazandırmak için. Neler yaptılar? Kur korumalı mevduat sistemi yaptılar yirmi bir Aralık'ta ilk olarak. Ardından ihracatçıların dövizlerinin Merkez Bankası'nda yüzde kırkını bozdurma zorunluluğu geldi. Ardından turizmcilerin dövizlerinin yüzde kırkını bozdurma zorunluluğu geldi. Arkasından konut kredisinde sıfır seksen dokuz faiz uygulayacağız döviz getirenlere dendi. Arkasından daha önce, hatta ondan önce yurt, yurttaşlık hakkı kazandırmak için iki yüz elli bin dolar getirenlere Türk, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verilecek dendi. iki yüz elli bin dolar yetmedi, dört yüz bin dolara çıkardılar bunu. Ardından bireysel emeklilik sistemine beş yüz bin dolar yatıranlara vatandaşlık hakkı verilecek dendi. Her gün veya her hafta bir karar aldılar son dört aydır. iki bin yirmi iki yılının ilk dört ayında. Fakat bir taraftan döviz giriyor ciddi boyutta Merkez Bankası'na bu yapılan işlemlerle. Fakat bir taraftan da çıkıyor. Rezervlere baktığımızda rezervler dört ay öncekinden daha düşük. Negatif zaten. Ve on milyar dolar daha son dört ayda erimiş vaziyette rezervler. Şimdi bence rezervlerde müdahale edecek bir rakam kalmadı artık. Kasa tam takır. Ve bugünkü bir takım iddialar var basına yansıyan ve çok üzü-, üzücü gerçekten. Merkez Bankası'nın itibarı açısından. Ee,
Hangileri? Şey mi diyorsunuz, hani, şirketleri arayıp dolarını bozdur şeyi, Merkez Bankası'ndan arayıp.
evet, evet. Yani ben otuz beş yıllık meslek yaşam,
O doğruysa çok korkunç.
otuz beş yıllık meslek yaşantım var. Bankacılık yaşantım var. Kitaplardan okuduklarım var, yaşadıklarım var ama ne ülkemizde ne de başka bir ülkede böyle bir olayın ya tanık olmadım, hiç rastlamadım. Okumadım da hiçbir böyle bir şey. Gerçekten Merkez Bankası'nın itibarını ve ülkenin itibarını çok düşü-, düşürücü bir olay. Doğruysa ki doğru olduğuna ilişkin çok ciddi emareler var, açıklamalar var. Ee, basına yansımış vaziyette.
Hayır, bir de şey değil mi? Ser örtülü sermaye kontrolüne girmez mi yani bu hamle aynı zamanda? Siz bana diyorsunuz ki arayıp Bahar eee, Hanım, işte, başkan diyor ki, eee, şey, sizin hesaptaki doları bozsun. <chuckles> Ya, nasıl ya?
Yani olacak şey değil. Yakında vatandaşları arayacaklar. Bahar Hanım sizi arayacaklar, beni arayacaklar. Dolarınızı bozun, bankanızdaki dolarları T L'ye çevirin diye bunu arayacaklar. Bu gerçekten bir taraftan üzücü, bir taraftan
Hocam bizde çok yok, bize gelene kadar.
bir taraftan yani istedikleri rakam da yüz bin dolar söylenen rakam şirketlerden.
Ama kaç şirket aradılar? Hani yüz bin doların hesabını nasıl yaptılar yani? Hani, ne bileyim, o bir ortaya birkaç milyar dolar çıkaracak kadar çok şirket aradılar da o yüzden mi duyuldu? Hani detayları bilmediğimiz için.
Uğur Gürses'in tweetinde Uğur Gürses on gündür arıyorlar diyor devamlı. on gündür şirketlere.
Demek ki bir sürü yeri arıyorlar o zaman.
Evet. Ee, bugün basının yazdığına göre şirketler basını aramaya başlamış artık. Yani bu bir tane, iki tane, üç tane, beş tane olsa şirketler basını arayamaz. yüz bin dolara kadar düştüğüne göre rakam çok sayıda şirket aranıyor demek ki. Basına da yansıyor bu. Yani eğer gerçekten doğruysa bu iddia, ki doğru olduğunu düşünüyorum. İddianın arkasındaki bilgiler onu gösteriyor. Bence çok Merkez Bankası'nın itibarı yerle bir. Zaten olmayan itibar yerle bir bence. E bu
Hayır, bir de yerle bir olmasının dışında, yani benim paramı bozup bozmayacağımı, yani Merkez Bankası'na ne? Hani böyle bir şey olabilir mi? Ya korkunç bir şey aynı zamanda bu.
Bir de Sayın Bakan zaten iki ay önce açıklamıştı biliyorsunuz. Türk parasını yeterince itibarsızlaştırdık. Yeterince değerini düşürdük. Dip, dip vaziyette dedi.
Ya Aynen.
Hala ondan sonra daha da dip vaziyete geldi. Ve dünkü açıklaması gerçekten komik. altı ay uyuyalım, altı ay sonra uyandığımızda enflasyon denen sorunu çözmüş olacağız.
Sayın Bakan çok fantastik film izliyor herhâlde.
Yani
Hocam biz yedi uyurlar mıyız yani? Hani var ya o meşhur her dinin hikâyesi, yedi uyurlar, üç yüz sene uyuyorlar.
kış uykusuna davet ediyor. Ya, yazın, kışta değil, yaz, yazın kış uykusuna davet etti hepimizi. seksen dört milyon vatandaş uyuyun diyor.
Ha.
Uyumaya devam edin diyor. altı ay sonra güllük gülistanlık bir ülke bekliyor sizi diyor.
Zaten yirmi senede uyuyan çok olmadı mı?
Evet, yirmi sene uyuyan çok oldu ama bu seksen dört milyonun herkesin uyumasını istiyor bu defa. Yani gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum.
<laughs> Valla ben kendisinin açıklamalarına bazen yetişemiyorum. Bazen de Twitter'da görüyorum. Herhâlde dememiştir diyorum. Hani insanlar bunu şaka olsun diye yazmıştır diye düşünüyorum ama demiş oluyor. <chuckles>
Ben ya, inanamadım dün yazıyı görünce. Sonra video karşıma çıktı Twitter'da. Videoyu izleyince ya herhalde onu da şey yapamazlardı yani, artık yapamazlar yani. Gerçekten kendi açık, ağzı, ağzıyla kendi ağzıyla açıklıyor yani. Ve bunu da gayet güzel bir olaymış gibi gülerek yansıtıyor.
Yani, ne diyeyim, eee, Sayın Nebati yukarıdan gökyüzünden şey atsın istiyorsa, uyku ilacı falan atsın. <chuckles> Uçaklarla, helikopterlerle. Yani, peki bir taraftan da ya, o zaman dolar aldı başını gidiyor bu durumda. Yani, ne kadar şirketleri arasan da artık o f- şeyi para da kalmadığı için müdahale etmek için bilmiyorum var mı hâlâ paramız ya da gelecek paramız var mı sizce?
Yani gelecek para arayışları devam ediyor. Suudi Arabistan'dan bekliyorlardı yirmi milyar dolar. Sonra on beşe anlaştı dendi ama on beş de gelmiyor. Suudi Arabistan dün Türk vatandaşlarına Covid nedeniyle sınırlama getirdi biliyorsunuz.
Evet ya, tam bir skandal yani. Bu arada aralarında o ülkelerin arasında Suriye falan var, Afganistan var.
Evet. Yani Suudi Arabistan'dan gelmeyeceği kesinleşti hemen hemen rakamın, anlaşamadılar. Sayın Bakan Nebati on beş günde bir yurt dışına gidiyor. Paris'e gidiyor, Londra'ya gidiyor. Borç para bulmaya çalışıyor ama borç para bulamıyor. Bulduğu borç paranın da maliyeti çok yüksek. Çünkü en son Mart ayında sekiz altmış ikiden borçlanmıştık. Dolar bazında dolara sekiz altmış iki faiz vermişti Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti. Şu an onun altında faizle verecek bir borç, borç verecek kimse bulamıyor. yüzde onun üzerindeki faizi de vermek istemiyorlar. Neden öyle vermek istemiyorlar? Seçim öncesi dedikodu çıkacak, tepki görecek diye. Ama son ihtimal yine yüzde on değil on birde on ikide vermek zorunda kalacaklar. Çünkü seçime kadar elli milyar doların üzerinde nakde ihtiyaçları var. Dövize ihtiyaçları var. Döviz kurunu tutabilmeleri için. Ve bu para gel- gelmediği anlaşıldığı takdirde, ki bugünlerde anlaşılmaya başladı, dolar kuru alıp başını gidiyor. E başka türlü şansları da yok. Bu parayı bulmak zorundalar. Bulamazlarsa kurda çok ciddi bir sıçrama olacak. Bu sıçrama da seçimi kaybettirebilir.
Ya, bulabilme ihtimalleri var mı sizce yüksek faizden?
Yüksek faizden bulabilirler.
Ha.
Yine swap anlaşmaları teklif ediyorlar bazı ülkelere. Onlardan belki bir üç beş milyar dolar çıkabilir.
Ama burada kısa vadeli dış borçlar mesela ben ekrana getirdim şu anda, eee, yüz seksen bir nokta dört milyarla rekor seviyeye yükseliyor bu arada faizlerle beraber.
Bu
Yani buna artı tabii şey de eklemek lazım ya da eksi Merkez Bankası'ndaki parayı da eklersek bayağı bir yani.
Evet, evet. Ve ümitlendikleri yerlerden de para gelmiyor. Mesela yurt içinde yaptıkları uygulamalardan ben e, vatandaştan bir miktar gel- geldi ama yeterince bekledikleri kadar değil. İkincisi bireysel emeklilikten bekliyorlar şimdi. Yeterince ilgi göreceğini sanmıyorum.
Siz kurda bir patlama veya bir kırılma ihtimali görüyor musunuz? Yakın zamanda.
Her şey elli milyar dolara bağlı. elli milyar dolar buldukları takdirde olmayabilir ama bulamazlarsa kesinlikle kırılma olacak. Sıçrama, ciddi bir sıçrama olacak yani.
Hımm.
Ne zaman belli olacak o? Peki ne zamana kadar lazım bize elli milyarı? Şu güne kadar bulduk, bulduk.
Şimdi bir ay sonra da olabilir ama bir aya kadar kur nereye gelir onu bilemiyorum. Peyderpey mesela bu ay beş milyar, öbür ay on milyar, üçüncü ay on beş milyar bulsalar peyderpey de olur. Yani bir anda yarın sabah elli milyar dolar bulmaları şart değil. Peyderpey aylar itibariyle beş altı milyar dolar buldukları takdirde yürütebilirler bunu.